Sevgili seyirciler, maskeye yoğun ihtiyacın olduğu bu dönemde dev bir tesis de hizmete girdi. Günde iki buçuk milyon maske üretecek olan firma çalışmalara başladı.
Üretimi yapılıyor, denetimi sağlanıyor, özenle paketleniyor. Global Mask maske üretim tesisi çalışmalarına başladı.
Koronavirüsle mücadelede dev bir adım atıldı. Global Mask maske üretim tesislerinde günde iki buçuk milyon maske üretilecek. Üretilen maskelerin güvenliği tek tek kontrol ediliyor. Üretimi tamamlanan ve güvenliği sağlanan maskeler paketlenip kullanıma hazır hale getiriliyor.
Maskeler üç katlı olarak üretiliyor. Tel yöntemi her maskede kullanılıyor ve güvenlik sağlanmış oluyor. A S Holding Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Akkuş üretimle ilgili bilgi verdi.
Bir günlük kapasitemiz fa- fabrikayı tam kapasite çalıştırdığımız durumda iki yüz makinayla günde elli milyon adete ulaşabiliyor. Şu an on makinemiz mevcut. on makinayla günde iki buçuk milyon maske üretiyoruz. Hem kalite açısından, hem hijyen açısından, hem de üretim kapasitesi açısından dünyada en iyiyiz.
Çalışanlar dezenfekte tünelinden geçiyor, ateşleri ölçüldükten sonra içeri alınıyor.
Normalde böyle bir tesisin ilk fazında hayata geçirirken elli kişi çalıştırmak gerekiyordu. Biz ilk fazında, yani on makinalık fazında yüz elli kişi çalıştırıyoruz. Niye? Sosyal mesafeden dolayı, insanların birbirlerine yaklaşmamasından dolayı ve üretim alanına kimseyi sokmuyoruz. Makinalarımız yüzde yüz yerli ve milli. Bu fabrikada, bu tesiste sevkiyat alanından tutun, paketleme, hijyen alanı, kontrolünü, girişteki e, ateş ölçerlerden termal kameralara kadar her şeyi biz yüzde yüz yerli ve milli kullandık. Bu Türkiye'nin gururudur.